Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün H T M L ve C S S derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün sizlerle form işlemlerini göreceğiz. Form işlemleri aslında birçok yerde kullandığımız, e, etiketler. Örneğin, e, siteye üye olurken yaptığımız girişlerde, iletişim sayfalarında, işte, e, rezervasyon sayfalarında gibi birçok yerde kullandığımız sayfalar bizim iletişim, e, form işlemleri için kullandığımız, e, etiketlerimizi kullanıyoruz aslında. Şimdi bunun etiketleri neler, e, nasıl kullanılıyor? Bunlara üzerine değineceğiz. E, öncelikle arkadaşlar biz, e, sayfamıza bu form et-, e, form etiketlerinin, yani işte text box'larımızın, butonlarımızın vesaire hepsinin içerisine alacağımız bir form atmamız gerekiyor. Bu formu da insert diyoruz. Bakın form diyorum. Buradan direkt form etiketini açabiliyorum. Ya da bakın şurada yine en başta form etiketini buradan da açabilirsiniz. Bakın şöyle kod kısmına geliyorum. Bazı arkadaşlarınız Sublime Text ya da Notepad plus plus'ı da kullanabilir. E, kodla da yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan da direkt yapabiliyorsunuz bu şekilde hazır o halde. Bakın burada oluşturduğumuz zaman direkt bize şu kodu direkt getiriyor. Bakın form etiketi açma ve kapama gördüğünüz gibi. Daha sonra bakın burada I D'si demiş form bir. Name'i de aynı şekilde form bir demiş. Burada metot kısmı var arkadaşlar bakın. Bizim iki tip metodumuz var. Şuradan, e, kod kısmına split'i seçersek ikisini de aynı anda göreceğiz. Bakın şurada metotda iki tip metodumuz var. Post ve get metotları. Bunları daha sonra ilerleyen derslerde özellikle P H P'de, e, yazılım kısmında göreceğiz. Mesela bakın buraya get yaptığım zaman burası metot kısmı otomatikman get olacaktır. E, yine aynı şekilde bakın burada action kısmı var. Action kısmı da bizim bu formun içerisindeki, e, yazdığımız, yani text box'larımıza, e, vesaire yazdığımız her bir, e, metni, kelimeyi, örneğin bir iletişim sayfası düşünün. O text box'ların içerisinde yazılan her bir, e, metnin nereye gönderileceğini yazdığımız yer action kısmı. Örneğin işte, e, gönder nokta H T M L sayfasına. Örneğin işte, e, ulaş nokta H T M L sayfasına gibi, e, nereye göndereceksek, yani buradaki içindeki değerleri onun adresini yazıyoruz buraya. Onun daha doğrusu, e, H T M L uzantısı olarak yazmamız gerekiyor.
Şimdi bir sonraki etiketimiz hemen, e, hemen şuradan da oluşturabiliyoruz. Bakın şuradan da kısadan oluşturabiliyoruz. Text field. Text field arkadaşlar bizim text etiketimiz. Bakın direkt label var, e, burada. I D'si var. I D'sini de girebiliyoruz. Label'ını da girebiliyoruz biz. İlk baştan da girebilirsiniz. Sonra da kendiniz girebilirsiniz. Ama ben burada ilk baştan girme taraftarıyım. E, sonradan da istediğiniz gibi girebilir, girebiliyorsunuz tabi. E, kullanıcı adı diyelim mesela. Kullanıcı adı dedim. OK diyorum. Bakın direkt buraya geldi. Bakın kod kısmına da aynı şekilde geldi. Bakın input etiketi bizim, e, tüm form işlemlerinde hemen hemen kullanacağımız etiket. Bakın type kısmı text. Biz aslında diğer kullanacağımız işte radyo buton, checkbox gibi diğer form işlemlerinde kullanacağımız etiketlerin sadece bakın hemen hemen şu text kısmı değişecek. Buraya radyo buton yaptığımız zaman artık o radyo buton haline gelmiş olacak gibi düşünebilirsiniz. E, input type dedi, text stilini belirtiyoruz. İsmine text field, I D'si de text field. Bakın şurada label for var. Bakın şunu sildiğim zaman, bakın hatta şuna, e, onu değil de şu şurayı for kısmını sildiğim zaman bakın şöyle bir çalıştırayım. Nasıl göründüğünü bir bakın. Hemen şuradan çalıştırıyorum. Bakın buraya metnimi ben girebiliyorum. Bakın gördünüz mü? Ben burayı seçmek için ama bakın şu metin e, etiketini label'a tıkladığım zaman burası seçilmiyor. Sadece bakın text box'ın üzerine tıkladığım zaman seçiliyor. E, ben bunu bakın şuraya label'ın içerisine bakın şurada for text field, yani şuradaki text field'ın ismi, bakın gördünüz mü? I D'si e, bu şekilde olduğu için otomatikman ben buradaki label'a tıkladığımda buradaki text, e, text field yani text box'ımız da e, içi seçilmiş oluyor. Bakın kaydedeyim. Tekrardan çalıştırayım şöyle. Bakın görün şöyle. Görüldüğü gibi bakın seçilmiş oluyor. Bunu da seçsem yine aynı şekilde seçiliyor. Buradan da seçtiğim zaman yine seçilme işlemini sağlıyor. Bir sonraki etiketimiz bakın B R etiketiyle ya da şu şekilde B R etiketiyle bir alt satıra iniyorum. Bir sonraki etiketimiz hemen şöyle bir alt satıra ineyim. Şuradan P etiketimi sileyim. Bir sonraki etiketimiz bizim Hemen checkbox etiketi. Checkbox'ı bakın tıklıyorum buradan. Checkbox'a pardon şuradan hemen şuradayken şu alt, alt satırına ineyim. Evet şöyle. Bir tane checkbox açıyorum. Ee, ismi de herhangi bir isim vermemize gerek yok. Başta bakın şöyle atayım. Daha sonradan buradan ismimi, ismini kendimiz verelim. Bakın checkbox kendisi geldi. Gördüğünüz gibi. Checkbox'ın da yine aynı şekilde bakın type özelliği ne oldu? Checkbox. Name'i checkbox. I D'si artık e, yine aynı şekilde istediğiniz gibi bunları arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Bakın şuradan da manuel olarak değiştirebilirsiniz ismini. Şuradan checkbox value denilen yer var. Bakın. Checkbox value, yani kullanıcı buna tıkladığı zaman kod kısmına, yazılım kısmına hangi veri gitsin gibi düşünebilirsiniz. Hmm, mesela şuraya hemen onay diyeyim. Onaylandı. Onaylandı gibisinden e, gönderebiliriz. E, şuraya bakın label for checkbox. Otomatikman oluşturuyor arkadaşlar bunu zaten. Şuraya kuralları kuralları kabul ediyorum. Ediyorum. Evet. Kuralları kabul ediyorum yazdım. Bakın bunu ilk başta da oluşturabiliyorduk. Ben ne yaptım? Bu sefer de burada kod kısmında oluşturdum. Ee, iki şekilde de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. For checkbox yazdığı için ne yapabiliyorduk? Şurada çalıştırdığımız zaman hemen bakın şuna tıkladığım zaman kuralları kabul ediyorum. İlla buraya tıklamam gerekmiyor. Bakın şuraya tıkladığım zaman da yine onaylamış oluyorum. Hemen bir sonraki özelliğimize geliyoruz. Bir sonraki özelliğimizde radyo buton. Bakın radyo buton. Radyo buton da aynı checkbox gibi. E, checkbox'ta onaylayıp kaldırabiliyoruz. Birden çok seçim yapabiliyoruz. Radyo butonunda ise sadece e, iki seçenekten birini seçme imkanı sağlıyor. Bakın radyo butonu ekledim. Label'ına mesela cinsiyetini belirten bir onay kutumuz olsun. Erkek dedim. Bakın birincisine. İkincisine de hatta şöyle yanına ona da erkek bayan dedim. Bakın kod kısmına da geliyorum bakın yine. Bakın input type radio Name'i burada radyo. Bakın birincisinin erkek ya, şu value checked value kısmını bakın radyo kısmını buradan erkek yapıyorum bakın. Niye? Çünkü erkeğe tıkladığı zaman benim karşı tarafa yazılımı ne gönderiyordu? Value değeri gönderiyordu. Value değerini gönderdiği için ben bunu erkek olarak göndersin. İkincisinde de bakın bunda da ne yapsın? Bu sefer de bayan olarak göndersin diyorum. Yine bakın şuradaki seçeneklerde e, checked ve unchecked kısımları var. Bu da yani ilk başta seçili gelsin. Bakın seçili gelsin veya hiç seçili gelmesin. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bakın direkt şurada da checked otomatikman geliyor. Bakın burada checked eşittir e, checked demiş ama ben şu şekilde kullansam da bu çalışacaktır. H T M L beşte de bu bu şekildedir zaten. E, şimdi buraya kadar anladık inşallah. E, devam edelim. Bunu bir çalıştıralım. Görelim eksiğimiz var mı? Nasıl çalışıyor? Bir bakmış olalım. Bakın. Kuralları kabul ediyorum veya etmiyorum. Erkek. Bakın dikkat ederseniz ikisi de seçili hale geldi. Ama ben bunun ikisinin de seçili hale gelmesini istemiyordum. Yani erkeği seçtiysem bayan seçili olmayacak. Bayanı seçtiysem erkek seçili olmayacak. Şimdi bu olayı düzeltmemiz gerekiyor. Bakın böyle durumlarda ikisinin de bakın şu name kısımları var bakın. İkisinin de arkadaşlar bakın. Birincisinde şuraya cinsiyet diyorum. Cinsiyet dedim. Bakın. İkincisinin de yine aynı şekilde geliyorum buraya. Cinsiyet diyorum. Yani aslında bunların ikisini sanki birleştirmiş gibi yaptım. Birleştirmiş gibi yaptım. Yani hangisine tıkladıysam öbürkü gidecek. Bakın şimdi bir daha çalıştıralım. Bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi birine tıkladığımda diğeri gitmiş oluyor. Ee, şimdi bir sonraki özelliğimiz. Burada tabi e, e, bunun yine radyo butonun grup halinde yapma olayı da var. Hani direkt ben bu şekilde e, buraya müdahale etmektense direkt e, grup halinde de yapabiliyorum. Gelin şimdi bir de onu deneyelim. E, burada radyo grup var. Radyo grubu tıkladığım an bakın karşıma şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Çok basit, e, gayet düzgün bir ekran geliyor. E, burada grubumuzun ismi, radyo grubumuzun ismi, dersler diyelim. Dersler dedim. E, buraya geliyorum. P H P value değerine de value değeri dediğimiz gibi karşı tarafa yazılım kısmına göndereceği değer H T M L H T M L bakın ekledim. JavaScript, JavaScript diyorum. üç tane yeter. OK dedim. Bakın. Grup halinde bakın P H P, H T M L ve JavaScript geldi. Gelin hep beraber şu kodlarına bakalım. Bakın. Dersler bakın. Name'e dikkat ederseniz dersler. Dersler, hep dersler. Yani bizim az önce şu yukarıda yaptığımız hani name'ini cinsiyet yapmıştık ikisinin de. Yani sadece bir tanesini seçilmesini sağlayabilmek için yaptığımız işlemi burada gruplayarak, yani şuradan e, radyo grup diyerek de aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun haricinde hemen bakın şuradan yine e, text box'a e, bir şöyle bir notlarıma bakayım. Şimdi de e, text box'ımıza bakın hemen şuradan bir tane text, text e, field ekliyoruz. Label'da şifre dedim. Bakın. Şifre diyorum. Bakın kod kısmına geldiğimde, bakın şöyle kod kısmına geldiğimde bakın ne oldu burada? Text değil mi? Ama ben bunu pas, e, şifre yapabilmek için bakın tıkladım. Password dediğim zaman bakın type'im artık benim password oldu. Bu da yine aynı şekilde hmm, type özellik, yani inputlarımızdan biri. E, görüntüsü tamamen text box gibi. Hiçbir değişikliği yok. E, bunlara da değinmiş olalım. Yine aynı şekilde bakın şu en baştakine text field'ım, yani type'im e, text olana. Bakın şurada e, read only var. Read only disable. Disable dediğimde arkadaşlar bakın şöyle disable dediğimde şöyle bir çalıştıralım. Kaydettim. Çalıştırıyorum. Bakın şifreye girdiğim zaman gördüğünüz gibi yıldız yıldız oldu şifre halinde. Disable dediğim için herhangi bir şey yapamıyorum. Disable demek aslında yani bu text box'ı ben e, varla yok arasında bir şey. E, içine bir şey giremiyorum. E, ve bu değerleri, yani bu text box'ın içerisindeki değeri de yazılım kısmına, kod kısmına da aktaramıyorum demek. Bakın direkt şurada da kod kısmına geldiğiniz zaman da disable olarak direkt görürsünüz. Disable'ı kaldırıyorum. Bakın burada read only var bir de. Read only. Read only de içerisine herhangi bir şey yazılamıyor anlamına gelir. Bakın şöyle çalıştırıyorum. Tekrardan baktığım zaman içerisine bakın bir şey yazmaya çalışıyorum. Bakın diğerleri her türlü e, işlem görüyor. Ama kullanıcı adına bir şey yazmaya çalışıyorum. Yazamıyorum. E, read only'de text box'ın içerisindeki şu text field'in içerisindeki e, değeri değiştirilmesine izin vermez. İçerisinde ne varsa aynı şekilde yazılım kısmına gönderir. E, bunu bakın şurada hemen e, text box'a bakın tıkladım birincisine. Şuradan value değerine e, Murat Hocam yazdım. Bakın Murat Hocam. Şöyle Murat Hocam. Evet. Murat Hocam yazdım. Bakın kod kısmına geldiğiniz zaman value değerine Murat Hocam yazdığını görürsünüz. Ve read only herhangi bir şekilde bu e, buradan değiştirilmesine izin vermez. Şimdi e, bunu da anlattığımıza göre e, bir sonraki özelliğimize de değinelim. Ha, burada yine aynı şekilde bakın e, max char var ve e, char width var. Yani max char dediği max length, yani maksimum karakter uzunluğu. Bakın maksimum karakter mesela buna e, girelim. Mesela ne olsun? otuz beş karakterlik olsun. Bakın direkt max length özelliği direkt geldi. Yani buna şu e, read only'yi kaldıralım. Bakın read only'yi kaldıralım ve çalıştıralım. Hatta bunu biraz daha azaltalım. E, ne olsun? on beş olsun. on beş karakterlik bir şey olsun. Şuradan da Murat hocamı sileyim. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın on beş karakterlik bir şey yapacaktık değil mi? Max, max e, length'ini, max char'ını on beş yapmıştık. E, Murat Hocam Murat Hocam nokta com. Bakın yazamıyorum. Devam edemiyorum. Yani maksimum on beş karakterlik izin veriyor. Herhangi bir şey yazamıyorum. Max length yani max char özelliği de bunun için kullanılıyor arkadaşlar. E, char width ise bakın şunun maksimum bir, yani width genişlik olarak bir otomatik kendiliğinden bir genişliği var. Bunu arttırıp veya azaltmak için de buraya bir şey girebilirsiniz. Mesela on karakterlik dediğinizde biraz daha bu küçülecektir. Yani genişlik olarak en fazla on karakter alacak boyuta gelecektir.
Şimdi bir sonraki özelliğimize hemen hızlıcana devam edelim. Çok özelliğimiz var çünkü. Burada yine aynı şekilde bakın checkbox'ı gördük az önce. Burada yine e, checkbox grup var. Aynı radyo butonun grubu gibi. E, ona da bir değinelim. Bakın checkbox grubun adı. Grup adı. Ne olsun bu da? Hobilerim olabilir mesela. Hobiler diyelim. E, label kısmı ve value kısmı. Label kısmı bize görünecek kısım. E, value kısmı ise gönderilecek kısım. Kitap okumak. Hemen şuraya da value kısmına da kitap diyelim. P C oynamak. P C dedim. Ondan sonra T V izleme dedim. T V girdim. Bir sonraki de ne olsun? Ee, spor yapmak. Spor dedim. Yine spor diyelim. Evet, dört tane hobimiz olsun. OK diyorum. Bakın. OK dedikten sonra bir saniye, şuraya araya ekledik herhalde. Ee, direkt şuraya ekledik. Yanlış yere ekledik. Yanlış yere ekledik. Direkt şuradan, pardon. Şuradan şuraya ekleyecektik. Direkt yanlış da şuraya eklemişiz. Tekrardan yapalım. Hemen. Hobiler dedim. Kitap. Kitap diyorum. Spor. T V izleme. T V bir tane daha ekliyorum hemen. Bu da P C oyun dedim. P C. Evet. OK dedikten sonra e, direkt checkbox'larımız geldi. Hemen bir şöyle çalıştıralım. Bakın e, tıkladığımız zaman istediğimizi seçebiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Ama bakın radyo butonlarımız sadece bir tanesini seçmemize izin veriyor. Şifrede gördüğünüz gibi zaten şifreli halde. Şimdi hemen bir sonrakiyle devam edelim. Bir sonraki de e, dosya ekleme. File, file fields diye geçiyor. Hemen buna da label'ı yazmamıza gerek yok. OK diyorum. Bakın browser gibi şöyle bir ekran geliyor. Ee, bunu da bakın hemen kod kısmından da göstereyim. Bakın type to file name'ine yine biz istediğimiz ismi bakın şuradan verebiliyorduk zaten.
Direkt bu da bakın şöyle çalıştırayım. Dosya seç diye buton geliyor ve buradan istediğimiz yerden örneğin şu dosyayı direkt seçtiğimde bakın yanına direkt dosya seç kısmı geldi. Bunların daha detaylı özelliklerini ilerleyen safhalarda yine göreceğiz. Ee, bir sonraki özelliğimiz hemen buton ekleme. Şimdi bu yaptıklarımızın hepsini bir butonla sonuçta ben bir yere göndermem lazım. Bunun için de buton ekleme kısmı var. Bakın buton seçtim. Bakın direkt input type submit. Submit arkadaşlar gönder butonu. Gönder anlamına geliyor. Bakın şurada value değeri var. Şunun üzerinde submit yazıyor ya. Bunu şuradan gönder yazıyorum hemen. Gönder yazıyorum. Bakın artık butonum gönder oldu, oldu ve value değeri değişmiş oldu. Şimdi benim iki tip hatta üç tip butonum var. Submit butonum yani gönderme butonum. Aynı zamanda bir de reset butonum. Reset butonum da yani sıfırlamak için kullanılıyor. Onu da hemen bir tane daha şöyle yanına buton ekleyerek yapalım. Bakın bir tane daha buton ekledim. Buna da reset butonu diyorum bakın. Reset. Value değerine de hemen şuradan yazalım bu sefer de sıfırla veya temizle diyeyim. Şuradan temizle diyeyim. Temizle dedim. Evet bakın. Gönder butonum ve temizle butonum. Gönder butonum bakın şu formun içerisindeki butonum da sonuçta formun içerisinde olduğu için formun içerisindeki e, input nesnelerimin e, hepsini seçili olanların veya işte text box'larım yazıldıysa onların içerisindeki değerleri şu en başta formun en başındaki action'da bakın şu yukarıda action kısmında nereye yazdıysam e, örneğin dediğim gibi işte mail nokta H T M L sayfasında bunun içindekilerin hepsini gönder. Sipariş nokta H T M L sayfası veya P H P sayfası. Oraya gönder dediysek onun adresini yazdıysak işte dediğim gibi nasıl diyeyim sipariş sipariş nokta P H P sayfası. Mesela bu şekilde yazdım. Direkt ne yapacak? Bu sayfaya göndermiş olacak. Ha, eğer ben buraya hiçbir şey yazmazsam, boş geçersem o zaman e, gönder butonuna bastığımda buradaki nesnelere işlemini bu form işlemler nokta H T M L sayfasında yapacağım demektir. Hemen şöyle bir çalıştırayım. Bakın. Şöyle bir çalıştırayım.
Bakın gönder butonu ve temizle butonu. Şuraya yazıyorum. Kuralları kabul ettim. Erkek, H T M L, şifre girdim. Spor, kitap, P C oynamak, dosya seç dedim. Şuradan seçtim. Gönder diyorum. Bakın gönder dediğim an direkt gitti. Bir daha yazıyorum. Bunun bir saniye şurada şu, e, formda ben post metoduyla gönderiyordum. Bunun gönderip göndermediğini, gidip gitmediğini bakın şuradan da görebilirsiniz. Pardon, get metoduymuş. Şu yukarıdan direkt görebilirsiniz arkadaşlar bakın. Şurada baktığınızda form işlemleri text field bu checkbox'ta onaylandı yazmışız. Cinsiyeti erkek, dersler H T M L, diğerinin şifresi buymuş. Hobilerden kitap seçmişiz gibi. Yani bunu çıkarttıysa get metodu zaten üst tarafta adres çubuğunda çıkartıyordu. Bu şekilde çıkarttıysa göndermiş demektir. Temizle dediğimizde biz sayfamızı tekrardan temizlemiş oluyoruz. Hepsini, yazılan her şeyi silmiş oluyor baştan. Ee, bu dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bir sonraki derste H T M L beş ile gelen, e, yeni input etiketlerini, form etiketlerini, e, ve bu gördüğümüz özelliklerin, e, daha doğrusu input etiketlerimiz, form işlemlerinizin, işlemlerimizin, e, daha detaylandırarak, daha, e, yeni özel-, özellikler ekleyerek yapımını göreceğiz. E, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, derslerimizden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.